Dolandırıldım. Yasak elma, karantina günleri. Bu ne? Bu ne? Yasak elma mı? Nereden çıkarmışım ben onu acaba?
Erhan. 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 Kalk, benim sancım başladı. Bebek geliyor sanırım.
<laughs>
Annemleri aradın mı?
Hayır, aramadım.
Ara kızım, ara annemleri.
Tamam, ararım şimdi. Hadi sen hazırlan da çabuk.
Ara ara ara. Ara. Ayşe hiç hoş değil yaptın. Yemin ederim bir daha yaparsan yüzüne asla bakmam senin. Bakmam yani.
Yüzüne bakmam diyor. Anam sakin ol. <laughs> Durun ablam, durun, durun, durun ablam, durun.
Sen bize gelsen bugün.
Ne yapıyorsunuz?
Sen bize gel. Sen bize gelsen bugün. Babam gitti kahveye, annem gitti komşuya. Abinin maçı var da evde kaldım tek başıma. Komşular kafayı yedim, komşular. Bize gel, sen bize gelsen bugün. Babam gitti kahveye, annem gitti komşuya.
Aman yarabbim.
Abinin maçı var da evde kaldım tek başıma. Komşular kafayı yedim, komşular.
Ebru'nun var ablacım sen ol.
Dur onu geri alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Şunu indirmeye çalışıyorum da hemen. Şunu ayarlayayım. Şuraya koyayım. Bir saniyenizi rica ediyorum. Heh. Bir dakika.
Komşular kafayı yedim, komşular.
Ebru'nun var ablacım sen olmazsın lütfen. Yaşıtlarım lütfen abla camiye gidiyor lütfen. Ablamsın lütfen. Lazım mazım olmazsa git amına koy.
Ay çok ayıp ama. Çok ayıp ama.
Neden utanıyorsun? Kamerayı aç.
Çok ayıp.
Hocan görsün.
Aç hocam.
Aç. Açsana lan. Aç.
Abilerini görsün hocam.
Abilerini görsün aç.
Kız bizi görsün mü?
Aç. Aç hocan görsün aç.
Bu kız kaç yaşında? Açın
<laughs>
Aç hocan görsün.
görsün bizi.
Ya abi baskısı.
Heh. Hocam merhaba, ben Kerem'in abisiyim.
Hocam merhabalar. <laughs>
Bu küçük abisi, ben büyük abisiyim.
Yazık çocuğa ya.
Selamün aleyküm komşular. Virüs nedeniyle oturmamızı iptal edelim. Oğlan beni dışarıya salmıyor.
Tamam teyze. Bunu görmüştüm.
Oturmanızı bırakalım. Herkese selamlar.
Bana söyle şimdi sen.
Aman yo Rabbim.
Dış borcumuz o zaman ne kadar?
Oğlan beni salmıyor.
Şimdi ne kadardır?
Şimdi hiç yok.
Hiç Allah belanı versin senin.
<laughs> Ya niye bela okuyorsun ya? Vermesin desene. Niye versin diyorsun?
Allah senin belanı versin. Hiç Allah senin belanı versin.
Türkiye'nin hiçbir
Allah senin belanı versin.
<laughs> Harbiden adam bela okuya okuya gitti ya. Adam bela okuya okuya gitti ya. Ev sahibi. Sahibi. <laughs> Bu ne? Ya. Bunu şu anki modum. Değil mi? Evet geçen. Yok yok. Yok yok. Öyle bir şey çıkacağını tahmin ettim artık. Yok yok. Artık o kadar şey değil. İnsan 100 kere gördükten sonra artık yani sadece gerçekten mi diye düşündüm. Gerçekten mi diye düşündüm.
Arkadaşlar önleminizi alın bak, ben önlemimi aldım. Bunun şakası yok. Adamı vurdu mu düşürür bu virüs. Maskecilere de para verin.
Dayı sen niye kafanın içine, kafanın üstüne böyle bir şişe sokma gereksinimi duydun ya?
Ben. Heh, benim teknolojimden uygulan.
Boğulacaksın dayı bu hava alsın diye.
Ha? Sigaranı iç, ekmeğini ye kardeşim, bir şey olmaz. Ha?
Dayı Allah belanı vermesin ama.
Avradıma sövdün video için.
Emin misin sen orada Erdal?
Benim anam avradıma küfür ettin ya.
Erdal. Ben anaya küfür burada seyredenlere soralım.
Ananın amına çocuğu.
Bir dakika dur, bir dakika Erdal, bir dakika dur.
Dinle lan.
Erdal bir dakika dur.
Dinle lan. Dinle amına kodumun evladı. Dinle. Amına kodumun çocuğu. 58 yaşındasın sen. Sen ne sikim adamsın ki? 20 yaşındaki çocuk seni kandırıyor ve seninle alay ediyor amına kodumun adamı. Sen devrimci falan olamazsın. Senin gibi devrimcinin ben ta anasını sikeyim ya. Sen
Abi çok ayıp. Ben de hemen geçtim, bitmiş zaten. <laughs> Ağlıyor. Abi yok artık ya çok. Abi! İnsan annesine böyle bir şey yapar mı ya? Ya bu vicdansızlık ya. Kadına direkt tek...
Bu karantina günleri de bize yaradı ha. He valla. Girdin mi oyuna? Hadi gir. Ne yapıyorsun? Bir saniye bekleyin. Bir saniye.
<laughs> Yalnız bunun şey olması gerekiyordu. Tabut şey oldu. Müziğini hatırlayamadım.
İsrail var.
Neden İsrail böyle bir şey yaptı sizce?
Kolanın içinde her türlü şeyi katıyorlar. Yani bir koronavirüsünün çoğunu da koladan yayıldığını söylüyorlar.
He, kolona virüsü.
Koladan.
Evet.
Doğru.
Bir şey söyleyeyim.
<coughs>
Nazlı ben seni istiyorum. S**ebilir miyim?
Abi, hani bu dozunda küfür içeriyordu?
Ben hiç hazır değilim.
Hani bu dozunda küfür içeriyordu? <coughs> Dozunda falan değil yani. Tadında <laughs> tadında dozaj.
Tamam. Bir şey. Yok deme bir şey. Bir şey deme, olmadı. Olmadı işte. Olmadı. Yapamadım işte. Yapamadım deme bir şey. Deme. Deme yapamadım.
<coughs>
Viyana kuşatması neden yarım kalmıştır?
Bunu yerdim.
Viyana kuşatması neden yarım kaldı? Ben sana bunu söyleyeyim abi. Viyana kuşatması neden yarım kaldı? Ters oluktan.
Ha?
Ters oluktan para yok, ondan yarım kaldı.
Ha? Ters oluk ne ya? Ters oluk ne abi? Anladan tarih dersi. Ters oluk. Viyana kuşatması tersi oldu Batuhan. Hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. Daniel.
Trump'ı da ara, onlar da çok silah para. Türkiye'me yakışmazsın. Git korona git buradan. Biraz da Mısır'a dolaş. Arada Sisi'ye ulaş. Katil Esad'a da bu.
Abi koronaya da şarkı yazmazsın bu arada.
Git korona git buradan.
<laughs> Arkadaki yerde efekt veriyor ya.
Putin
Git korona git buradan. Look for Putin and Trump.
Trump'ı da ara. Onlar da çok silah para. İkisini koy mezara.
Git korona git buradan.
Sahil Yunan'ına uğra. Onlar Amerikan öker. Sümüklü burnunu çeker.
Suriyeli miyim ben amına koyayım? 20 lira ne oğlum? Abla lütfen enişteme söyle geriye lütfen. Müco sen ne bağırıp duruyorsun lan amın oğlu, ne bağırıp duruyorsun lan? Düğün salonu lan yarram, parasını verecek oynayacağım göt.
Orası pavyon değil mi? Turkish bar. <laughs> Ay. Abi çok şey etmedin mi ya sanki? Çok da bozulmadı mı o az sanki ya? Ankara pavyon, Türk İş düğün.
Burada çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, yıldızlar ışık saçmıyor, geçmiyor günler geçmiyor.
Ah be. Ah be. Ah be. Bitti mi? Orada bitiyor muydu?
Uçmuyor, yıldızlar ışık saçmıyor, geçmiyor günler geçmiyor.
Geçmiyor günler, geçmiyor. Bitti. Vallahi bitti.